Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Westland Survival'ın altıncı bölümüyle oyun sizce seri nasıl gidiyor? Bir yorumlarda yazın bakalım, bir görelim. Bu seriye devam edelim etmeyelim. Ee, sizler karar vereceksiniz. Bu arada benim oyuna toplamda dördüncü gün girişim. Belki sizler ben bu seriyi başlatalı bir hafta oldu. Ama ben çok sık giremiyorum. Videoları çekiyorum. Sizlere e, yani video dışında hiç oynamıyorum. Onun bilgisini vereyim. O yüzden de bu ekranda bıraktım zaten bak. Daha E, Pepper Box altı patları yeni alıyorum abi ben. Sizler belki şu V I P'e falan geldiniz. E, yeni ödülünde uygun olmasına dokuz saat elli bir dakika varmış. Akşam onu da alalım. O neymiş abi ya? beş lira elli dokuza yine bir şeyler diyor. Taş platoya gitmiştik en son. Üzerimize bayağı bir eşya almıştık. Oradan eve dönecektik ama harita parçalarını bul, birleştir ve haritayı oku diyor. Aa, benim bu konuma gitmemi istiyor lan. Ha, ben burada değilim ya. Ben ben neredeyim oğlum? Ben evdeyim oğlum. Tamam, bir an kafa karışıklığı oldu. Üzerinde bir halka çıkınca ben zannediyorum ki o bölgedeyim. Ama biraz farklı tabii L D O'ya göre. Yani L D O ile bunu kıyaslayamayız. İkisinde artıları eksileri var. Ee, L D O zaten bizim ee, ilk göz ağrımız ya, öyle söyleyeyim yani. Yani onunla başladı bu işler. O yüzden onunla kıyaslamıyoruz. Onu kesinlikle şey yapmayın ama bu oyunda benim, benim hoşuma gitti şahsen. Hepsini al demeyeceğiz. Depola diyeceğiz dayıcım. Abi ne bulduysak bir depolayalım. Şu depo güzel olayımız da güzel oldu ha. Bu arada raid, raidlenmiyoruz biz. Allah, kısaya yapabiliyorsun, ip lazım. Yakıt yok zaten. Ben ne yaptım? Şimdi susamış, acıkmış garibim. Ee, şuralar bazı malzemeler ister. Onlara bakacağız. Tamam mı? Depola diyeyim. Üzerlerine depolasın. Su nerede vardı benim ya? Al diyeyim. Bir tanesini de kullan diyeyim. Oğlum çok varmış lan. İyi lan. Su stoğumuz falan bayağı ya. Bir tane daha kullan diyeyim. Bunda duş olayı var mı? Herhalde yok abi. Ben göremedim. Ya da ee, hatırlamıyorum. Bakarım ona. Bura nasıl? Oo. Aa, sırada var pişmiş et. Ha, etim sıkıntılı. Tamam. Şuraya bakalım. Hmm, tamam. Sıkıntı yok ya. Hatta bunu da al diyelim. Şunları yapa dursun. Ya sıraya koyabiliyorsun ama tabii o yirmiyi almadan ee, bir cacık yapamıyorsun. O yüzden. Abi bende mısır var. O ne oğlum? Ha, yulaf tohumları. E bu ne ek dayı? Yani yükseltmen gerek diyor. Yükseltirsek ne istiyorsun? Tamam, odunları işlemem gerekiyor benim. Tamam, işleri da yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Acelemiz yok. Şurası odun tezgahımızdı. Şundan üç tane işleyelim. Ee, odun stoğumuz var aslında. Inbox'ta var. Oradan çözeriz. Ben ama istediğim gibi eşya bırakamadım ya. Baksana üzerimde daha pek çok şey var. Bıçağım, mısırlarım, çantam var. Ee, üzerimde setim var. Bir ayar geçmemiz lazım. Bir tane daha chest yapmamız lazım kesinlikle. Hemen yapalım abi. Küçük kutu yapacağız artık. Ne yapacağız? Şuraya gel başkan.
Bu arada kesinlikle bak şeyleri ee, yapın abi. Bunların hepsini mi veriyorsun lan? Muhtem muhtemel içerdikleri diyor. Yani bir tanesini veriyor. Şunu da verebilir. Bir alana bir bedava diye de kampanya yapmışlar. Yemin ediyorum mükemmelsiniz yani. Odun çekelim başkan. Hemen deponun birini daha koyacağız. Depolar küçük olunca yetmiyor. Şöyle dursun bu da. Sonra ayarlarız. Şimdi depola diyelim. Buradan alalım. Et yanımda dursun. Silah koyacağım. Ee, odunu da alacağım buradan. Bunların da yeri var zaten. Şuraya gel başkan. Gerçi şundan yapabiliriz ya. Bize lazım olacak zaten bu. Bayağı bir bastım. Şu metaller buraya. Aa, koyamıyoruz lan. Şuraya mı koyuyorduk ya? Ben bir... Heh, tamam. Depola. Tamam, şimdi iyi oldu. Bu elimdeki mızrak spear mi? Savaş mızrağı yüz otuz dokuz. Oğlum bu iyi mızrakmış lan. Öyle boş beleş bir mızrak değilmiş. Bunu koyalım. Almayacağım arkadaşlar yanıma. Bunu da yükseltebiliyoruz. Bunları da yükseltmem gerekecek. Tamam, ben böyle iyiyim. Anasını bile ağlatırım öyle ortalığımı hani ya. Ben bir çıkayım, harita parçalarını bulayım, birleştireyim ve haritayı okuyayım abi. Ya şu atın güzelliğine bak. At almam lazım benim bir an önce. Kamera açısında oynayıp duruyoruz. Önden, düzden, işte sağdan, soldan. Bakalım hayırlısı olsun. Enerji olayı e, can sıkıyor tabi. Bir bakalım etkinlik falan oluyor, ben göremiyorum bazen. Gençler çok güzel e, yorumlar geliyor. Abi şöyle yap böyle yap diye okuyorum, merak etmeyin. E, tabi kalabalıklaştığımız için zaman zaman cevap veremiyorum ya da geç veriyorum. E, kesinlikle üzülmece, kırılmaca olmasın. Ben hepinizin yorumlarını okuyorum. Çoğuna da kalp atmaya çalışıyorum. Hepinize çok çok teşekkürler. E, iyi ki varsınız. Şimdi abi bir bakalım buralara be. Eğilerek gitmekte her zaman fayda var. Şu hayvan mı abi? Onu yanıma alırım. Ruh puanlarını veriyoruz zaten. Tamam. Al lan. Yanında köpek gezdirme olayı. İki senedir uğraşıyorsunuz oğlum yanınızda köpek gezdirmek için. Al ben saniyesinde gezdiriyorum. Bunlar ne yapıyor burada? Ha, kovboy. Birini patlatmışlar. Aa, kavga ediyorlar lan. Avımı almama yardım et diyor. Hey sustur şu şerefsizi. Aa, hindiye bak anasını satayım. Yalnız seviye atlamasaydım gidiyordum. Dur lan dayı, nereye gidiyorsun? Ben de loot yapmadan bırakamıyorum yani. Vallahi o adamı takip etmem lazım da benim. Ama önemli malzemeler. Yüzük müzük çıktı, onu takabiliyoruz herhalde ya. Aha, harita parçası. Oğlum adamı patlatmışlar, atı da oklamışlar. Oğlum attan ne istiyorsunuz lan?
Talimatlar ve ipuçlarıyla dolu bir parça kağıt. Bir gizli yer haritası tamamlamak için daha fazla bul diyor. Billy Kid adlı hedefin saklandığı yeri bulmak için ipucunu kullan. Oğlum Billy Kid biz değil miyiz anasını satayım? Lan hayırdır? Oğlum Billy Kid biziz. Beyler. Ortalık karışık. Tamam, birini bulduk. Daha burada bir tane daha olacak. Ben bunu da loot da yapacağım. Şurada bir chest var. Ona da bakalım gelmişken. Bura sağlam bir yere benziyor. Sağlam chest ha. Allah. Lan oğlum. Silah çekmek nedir ya? Ya mertlik bitmiş Vahşi Batı'da, yemin ediyorum. O silahı da alamıyoruz ya. O beni derinden etkiliyor yani. Şu chest'i bir ağız tadıyla patlatayım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Allah'ım yarabbim. Mısır tohumu ve bakır parçaları. Ama chest'in büyük olması çok büyük avantaj. Şimdi ee, patlamıştır mesela. Kurdu öldürdüler mi lan? Lan garibim ya. Şunu alabilir miyim yanıma? on beş seviye diyor. Alamam abi. Biraz bu konu hakkında tekrar konuşmamız gerekecek sanırım. Ruha verdim. Yani arkadaşlar bayağı büyük şeyleri falan alıyorlar derken gördü beni. Ha çok da bir canı yok. Hallederiz. Ama ne bileyim, hayvan çok bu oyunda. Tamam mı? Adam yok. Adam piyasada. Vahşi Batı'da adam yok. O yüzden e, ruh puanını önemsiyorum yani. Daha az silah maliyeti. Daha az işte e, erzak maliyeti. E, onun dışında kıyafet maliyeti. Bak gitti mesela bıçak. Sıçtık şu anda. Yanımıza deseydiniz ya silahın canı az diye ya. Sopa, sopa da bitik zaten. Çok dikkatli olmamız lazım. Yine bir kurt murt bulursak veya domuz momuz yanımıza alalım arkadaşlar. Bu ona saldırır. Aa, haritanın bir parçasını daha buldum. Yine garibimi oklamışlar. Oğlum. Ya şuna bir sahip çıkamadın domuz sende var ya. Tamam. Bir parçayı daha bulduk. İki parça mıydı o? Birleştir ve oku diyorsun öyle mi? Ha birleştirdim. Oğlum güzel birleştir. Ödül hedefinin konumunu buldun. Haritada mevcut dedi. Direkt oraya gitmek mantıklı mı sizce? Gitmeyelim mi? Yani eve uğrayıp gitsek enerji işte bu oyunda var ya, böyle kritik düşünceler çok önemli. O yüzden size biraz daha bu seriye başlayacaksanız videoları izleyip başlayıp daha iyi ee, yani etki gösterebilirsiniz. Gizli yer. E, ganimet var. Düşmanlar belli değil abi. Bilinmiyor. E, yani yan da basabiliriz. Silah yok zaten şu anda. Etmet var. Şunu takabiliyoruz mu abi? Sembolü yüzü. Kanyondaki yerler. Kanyondaki yerler biliyordur diyor. Hmm. Eve dönmeden gideceğim abi.
Yani bir, biraz düşündüm. Şöyle üzerimde öyle kaybetsem de çok üzüleceğim bir şey yok ya. Hepsinden biraz var. Jüt haladı. Jüt haladı. Bitki yağında jüt yetiştirebilir ve lif toplayabilirsin. Hayvan derisi tabaklama, deri üretimi. Yani çok öyle, evet, hep şeyler. Bulabileceğim eşyalar yani. Sonrasında pişman olmayacağım eşyalar. Bu arada gizli yer inşallah beni üzmez ya. Olmadı. Inbox bükeriz arkadaşlar. Bizim olayımızı biliyorsunuz zaten. Bunlar ne lan? Şu ne ya? Geyik var. Oğlum. Beyler sanırım orada boss var. Ee, mızrak yapıp dalayım mı? Şu canı bir fullleyelim. Tamam mı? Geyik de iyiymiş he. Etli etli. Pati bunu duymamızdan duymamıştır inşallah. Yani hayvanlar hakkında Pati varken böyle konuşmayı sevmiyorum ya. Abi ee, burada odun modun çıkmıyor mu ya direkt? Mızrak yapsam. Aklıma bir şey geldi lan. Çıkar mı ki bir deneyim. Belki çıkar bir şeyler. Gül yüzümüze ya. Odun çıktı anasını. Ulan bu da iyi. Tamam bu da iyi. Sonuçta yani ee, odunla da bir şeyler yaparız. Lan ben var ya. Oğlum delikanlı adam, yumrukla da girerim. Benim hasarım on üç. Bak bir saniye. Beni iyi izle şimdi. Şuraya etleri al. Hangisi daha iyi arttırıyor? Bu on beş. Bu otuz arttırıyor. Tamam, pişmiş et. Bu sıcaklık arttırıyor. Susuzluk arttırıyor. Tamam. Oğlum sizler bana güvenin arkadaşlar. Bir bakayım. Aa, iki kişilermiş. Muhafız var. Muhafızı çeksem şunu çekmeden hallederim. Muhafızın yüz seksen beş canı var. Tamam mı? Bunun ee, oğlum kendimizi gördük ya. Bir kit diyor vallahi. Tipe bak, o zenciymiş he. Sağlam herifmiş. Abi inbox'a gidilecek herhalde. Sizlere etik bir müdahale ee, göstermek adına, tamam mı? Craft menüsüne gidiyorum. Kutuma gidiyorum arkadaşlar. Ve ee, sopa kaç vuruyorsun? otuz vuruyorsun. Mızrak var lan. Sopa yapıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bu benim işimi görür. Yani daha etik olsun diye iki tane odunla yaptığım sopayla dalacağım. Tamam mı? Önce ee, bir ikide vuracağım. Şunun elinde de sağlam bir silah var. Hazır mıyız gençler? Böyle eğilerek vurunca üç kat vuracak. Normalde bu otuz diye şimdi bir doksanı e, vuracak zaten. Bak gördün mü? doksan da vurmadı da niye öyle oldu? Cam basacağız. Allah, kıyafet gidiyor.
Kıyafet gidince tabii daha çok haliyle hasar alacağız ama dayılar bıçakçı çıktı ha. Billy Kid ee, öldü arkadaşlar. Artık Billy Kid yok. Billy the Kid var. Abi sen adamın ölmüş hala. Aa sopa ne çabuk kırılıyorsun be. Bir adamı zor kestik he. Abi yumruk yumruğa. Oğlum etik değil bu. Bir bakayım üstünde ne var. Allah'ım yarabbim. Senden bir tane kumaş parçası çıkması çok üzücü. Senden de bir tane hasır şapka mı? Abi çok üzdünüz beni ya. Bir açalım bakalım şundan ne çıkacak. İnce pantolon. Kardeşim gerçekten boş çarmışsın he. Şöyle mısırlardan kullanalım bence. Ee, artık etler daha önemli. Onu anlamış olduk. Neyse burada bir ganimet var. Onu bir e, patlatalım. Şerif'ten de ödülümüzü alacağız. Ganimete bak anasını satayım. Bir kilo kayısı çıktı. Bir de boş kavanoz. Ya oğlum. Burada niye bekliyordunuz? Billy kardeşim. Bak biz de Billy'yiz ama böyle boş işlerle uğraşmıyoruz ya. Gerçekten durum işler acısı yani. Haydutlar o eski haydutlar değil. Anladın mı? Ee, bir alem iç çakal dolmuş ya. Şu e, Virginia Gain'i avlamak istiyorum ben. Zaten craft'ı yapabiliyoruz. Biraz da şu değişik şeyleri de deneyelim. Mızrağı al abi. Tam avcı olmadım mı ya? Arkada çanta falan güzel duruyor. Bak bunda çantanın askılıkları var. Elde bu yok. Bu beni üzüyor yani. Nerede bu geyik? Haritaya bakıyorum her zaman. Bu detay e, önemli arkadaşlar. Çok hatırlatırım ben harita olayını da. Bu oyunlarda önemli. Önümde işte şu bir, şu geyik ne tarafa gittiğini gördük mesela. Pusuya atacaksın ama bu çabuk hareket ediyor. Aa o da saldırıyormuş lan. Oğlum ben öyle olduğunu bilmiyordum. Kaçarsın diye düşündüm. Aman ha o kadar Billy'yi öldürüp de geyiği ölmeyiz inşallah. Abi gerekirse çıkacağım da. Oğlum bir canı kaldı lan. Allah'ım ya Rabbim yemin ediyorum asrın ee, şeyi olurdu yani. Tüm kovboy filmlerinde bu hikayeyi duyardınız. Oğlum bu muydu lan? Et ve ince post. Belki ince post biraz değerlidir. Bundan iyi deri üretmek mümkün diyor. Konumunda bulunabilir sisli göl. Hmm, tamam. Ama harbiden ee, yani kovboy filmlerine konu olacaktık biraz önce. Yani Red Kit'in biliyor musunuz bilmiyorum ama Daltonları öldürüp işte atının çitmesiyle ölmesi gibi bir şey bu yani. Baba av önemli. Etler çünkü ne kadar verdiğini kendiniz gördünüz.
Ve deri, de, deri olayı da önemli. Abi şunlardan çıkanlar beni üzdü ya. Tamam, kasabaya direkt koşacağım. Oradan da çok mecalimin kalacağını düşünmüyorum. Bu bölümde böyle olmuş olur. Ee, bunu da sürekli veriyor. Ee, bu numaraları yemiyoruz arkadaşlar. Harika bir fiyata nadir eşyalar diyor. Oo, iki yüz elli dokuz. Yemiyoruz dedikten üç saniye sonra ben. Ama yemiyorum bu sefer. Abi kaç tane ödül vereceksin? üç tane boş yerim var. Sığdırırız herhalde be. Sığdırmazsak bir şeyler sileriz senin için. Ya adamlara bak nasıl takılıyor anasını satayım. Ben mızrakla geziyorum ya. Hala ilkel, hala ilkel. Şuna bak, herifte silahlar ok bile yani olur var şu anda ama. Neyse olsun bakalım. Benim de ayrı bir tarzım var oğlum. Çakal muhtarı da hiç sevmiyorum. Bu adamlar posta arabalarını soyan çeteden. Oğlum silah bana mı doğrultuyorsun sen? Bundan sonrası kanun adamlarını ilgilendiriyor. Yani beni kalanların izini sürüp işlerini bitireceğim. Ee, yardım ettiğin için bir ödül. Kız kardeşim Molly hakkında bir tavsiye. Onunla konuş. Haydutlar onu arıyorsa neden arıyorlar? Ona bunu soruyor. Allah Allah ya kardeşim. Sağ ol ya. Allah razı olsun. Gerçekten bunu söylemesen ee, yani muhtar da olmasa sıçtık. Çünkü vatandaşları, muhbirleri ve kovboyları sorgulamam hiçbir işe yaramadı. Bu arada çiftliğine gittiğinde bir ilan panosunu inşa et. Zaman, zamandan ve enerjiden tasarruf edersin. Tamam. Yani Şerif'in e, görevlerini ilan panosundan alacağız. Bunu söylemek istedi. Ayakkabı geldi. Basit bot. Bakır levha geldi. Bir tane de e, sıradan blueprint geldi. Takip et diyelim. E, kız kardeşinle konuşmaya gideceğiz. Kız kardeşimizle daha doğrusu. E, ayakkabıları değiştirmeye gerek yok. Hangi ayakkabı daha iyiymiş? Aynı aşağı yukarı şeyi. Ee, bunun dayanıklılığı daha iyi, onun sıcaklığı daha iyi falan filan. Şunu açmak istiyorum ben. Taş çekiç geldi, güzel. Hasarı da iyi. Bunu nasıl yapabiliyoruz peki? Tamam, onlara bakacağız, evde bakarız. Buraya gelmişken şurada bir para şeyleri var. Onlara bir bakayım ha. Bunlar takas için. Ama direkt bu paradan istiyorsun. Ben de bu paradan niye bu kadar az var ya? Dizgin. Ee, aa direkt alabiliyor musun? Atnalı falan. Şu yetmiş dediğin ne başka? Ha, bir tane alıyorsun. Tamam. Tamam, bunları da benim inbox'ta paralar var. Onları belki ilerleyen zamanlarda kullanırız. Taş çekiç için de gereken malzemeleri görmüş olduk. Şu su olayı ne? Selam dostum, reçine lazımsa beni bulacağın yeri biliyorsun diyor. Tamam, reçineci bu. Ee... Kasabayı bir keşfedelim mi kısadan ya? Bir bakalım. Maden ee, arayıcısı. Altın külçe bulabiliyor musun? Bak takas edebiliyor musun? İttifak altın madeninden ee, çıkıyormuş. Demek ki ittifakla alakalı bir durum. Demirciden de alabiliyorsun abi istediğini. İstersen mızrağını bile ee, alabiliyorsun. Şu benim elimdeki eşyayı gösteriyor. Ha. Tamam.
Şurada mesela taş e, olaylarını alabiliyorsun. Burada yine deri meri post most şapka mapka alabiliyorsun. Bunlar e, yeni teklif. Ha, değişiyor sürekli. Gün e, bir gün sonra değişiyor. İzci varmış burada lan. İzciye bir bakalım mı? Burası neresi? Ha, bizim şu e, mekan değil mi? Dora Duran. <laughs> Meyhane sahibi. Bir ara o ablayla takılıyordum. Pekala, herhangi bir hayvan izine rastladın mı diyor. Tamam, bununla da çok bir etkileşim olmayacak. Başkan acelesi Kristof. Buna da bakmıştık. Bu da ahşap mahşap işleri. Kilit var arkada. O kilidin ne olduğuna bakacağım. Dokumacı kızlar. Tamam. Şu ne abi? Berber var lan. Aa, tarzı değiştirebiliyorsun. Yeni tarzlar gelmedi mi abi? Aslında var ya, şu da tam bir kovboy saçı değil mi? Benimki neydi unuttum ben şu anda da. Bunu da parayla değiştiriyor zaten. Tamam. Boş ver. Benim saç neydi bir bakayım. Belki maskeyi çıkarırız arkadaşlar. Yani namımız yürüsün diye de. Onda bakacağız. Şimdilik dursun. Şurada bir e, harita üzerinden ilerliyorum yine. Şerifi gösteriyor. Bir sertifika durumu var. Ona bakalım. Adsız muhbir. Biraz param olduğunda falan filan diyor. Boş iş ya. Tamam kardeşim, biz gidiyoruz. Şu ne abi? Ha, buna eğerci. Tamam, atla alakalı malzemeleri satıyor. İyi lan, kasabayı da keşfetmiş olduk. Bir kız kardeşimizle bir konuşalım. Oğlum derdin ne senin? Sen nasıl bulaştın bu pisliğe? Bir soralım bakalım. Belki oradan bir şeyler çıkar. Şuradan şuraya da yirmi beş enerji fazla arkadaşlar. Onu e, net söyleyebilirim. Yani buradan buraya on beş enerji falan olması lazım. Molly ile konuşmadan önce, bu arada burası yağmalanmıyormuş e, diye öğrendim e, arkadaşlardan. Şöyle derileri... Ay, gerçi benim derileri koyabileceğim yerim var ya. Ben böyle saçma malzemeleri koyuyorum. Mesela yani saçma da değil de. Yani çok olmasa da olabilecek malzemeleri koyduğumu düşünüyorum şu anda. İçeride depolarım var mesela. Bir depoları tekrar dolaşayım. Aslında bir yerleri de yapmam lazım. Ee, güvercinlik değil de şu pano olayını halletmem lazım. Pano nerede? Bina diyeyim. Pano burada değil. Projeler, ilan panosu aynen. İlan panosunu da bir yapalım. İlan panosunu da nereye koymam gerekir sizce? Bence var ya. İlan panosu şu Molly'nin yanına koyalım. Sonra değiştirebiliriz zaten. Hmm, bitmiyor lan böyle.
Tümünü koy dersem, sonlandır dersem. İlan panosunu da yaptık. Ee, yer değiştirebiliyor muyuz? Ona hemen bakayım. O size bayağı büyük bir e, şey olur. Aynen değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, keyfiniz nereye isterse koyabilirsiniz. Şöyle e, daha mı görsel açıdan. Bak buradan e, orta zor e, görevler çıkıyor. Tamam, ilan panosundan neler verdiğini de aşağıdan görebiliyorsunuz. İyi lan, para mara kasarız buradan, kıyafet miyafet. Molly ile konuşacağız. Önce bir eşyaları bir yerleştireyim. Şu ne içindi ya? Bunu niye yaptık biz? Ha, buradan ince deri falan yapabiliyormuşuz. Halat falan yapıyoruz oğlum. Bir tane bas halata bakalım. Şuna da bir tümünü koy diyeyim mi? Vallahi buna da bir tane ince deri kaldı. Onu da biraz önce ürettik. Yemin ediyorum bu kadar öngörü e, olamaz ya. Lan onu üretmemişiz ki biz. Şu bitsin. Ondan sonra deriye geçsin. Ben onu alayım hatta. Bekleyeyim mi? Beklemeyeyim. Şuradan ee, şunları da dolduralım. Etlerimiz pişsin abi. Yani kömür yok diyorsun. Tamam. Ee, kömür yapmak mantıklı aslında. Odunla e, çok uğraşmamak lazım da. Onu ayarlarız. Şu Molly ile bir konuşalım. Ben de kendime bu soruyu soruyordum. Haydutlar beni nereden tanıyor? Kanyondan öteye geçmedim. Kızıl Kızıl derililerle tanıştığımız yeri hatırladın mı? Rüya görmüş olmayasın. Büyük annemizin bir kahin olduğu doğrudur. Biz bu güce sahip miyiz? Kim bilebilir ki diyor. Bu arada geçen gün John uğradı. Yardımına ihtiyacı varmış. Ödül de verecekmiş. Kasabaya gidince onu bul, endişeli görünüyordu diyor. Hmm, çok bir şey ee, çıkaramadık ya. Zaten görevin ismi çene çalma. Ne bekliyorsun ki? Yani ee, neden biz buradayız? Biz buraya neden çıktık? Niye çıktık? Kim için çıktık? Onların cevapları yok. Tümünü koy demeyeceğim. Ee, ahıra. Önce şey yapacağım. Şunu e, bir halledeyim. İçerideki güvercin olayını halledeyim. O iş yapar gibi geliyor bana çünkü. Evin de şu an için düzeni bu şekilde. Şu, şu arkaya da oda yapacağım. Depo bu şekilde olacak. Ev böyle katman katman e, büyüyecek. Şurası, yani şurası karşılama bölümü. Şurası işte e, genel alan olacak. Şurası e, çalışma tezgahları. Şu sol tarafı yine depolar yaparız. Sonra aradan bir koridor geçiririz falan filan, bir şeyler ayarlayacağız. Yani bunu da aldığımıza göre. Artık seyahat eden bir tüccarı ne zaman ve nerede bulacağın konusunda haber alacaksın. Tamam, dealer olayı arkadaşlar. Yani tüccar olayı şeyde de açıldı. Ee, hey, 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 yeni tekliflerim var. Adil bir anlaşma yapabiliriz. Acele et. Buradan parayla direkt alabiliyorsun. İlkel bir ateş silahı yapmak için gerekli element. Şurada yapıldığı detaylı e, tezgahı falan diyor. Ha, şu malzemeleri verirsen çok uzak ne lan? Ha, direkt şey yapıyor herhalde. Takas mı ediyor? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama bunu da açmış olduk.
Şimdi e, atla alakalı ögelere tümünü koy diyeyim mi? Çok da koyacak bir şey olmadı işte. Çantaları zaten koymuştuk. Tamam, böyle böyle gelişeceğiz gençler. Benim aklımda var ya. Hala bir şeyler var. Tabii biraz enerjimiz. Gerçi onu da sonraya saklayalım ya. Tamam arkadaşlar, e, bu bölümümüzde bu şekilde bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Şöyle karakterin üzerine basılı tutarsanız da şu hareketleri yapabileceğiniz alan açılıyor. Buradan da kafanıza göre takılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.